Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz 2020 videolarında bu defa temel hak ve hürriyetlerle karşı karşıyayız. Şimdi temel hak ve hürriyetler çok sevdiği bir husus değil ÖSYM'nin. Yani en azından vatandaşta değil. Çünkü yapı ne? Yasama, yürütme, yargıya birer soru dağıtıyor. 3 soru idari hukuk üzerine, 3 soru temel kavramlar üzerine. Bu yüzden burası birazcık daha A gruplarında, işte hakimlik, kaymakamlık vesaire tarzı yerlerde sorduğu bir husus. Ama çift yıldır risk almanın alemi yok. Yani biraz daha eleyici olmak adına ÖSYM ne yapabilir? Aradan nereden bir soru çıkartabilir? O yüzden o sorudaki o riski almaya gerek yok. Sınavdan sonra beni kötü iade etmenizi istemem. Bu yüzden temel hak ve hürriyetlerde neye bir bakalım? Öncelikli olarak sırayla gidelim. Sınırlama, durdurma ve kötüye kullanma kriterlerine bir bakalım değerli arkadaşlarım. Sınırlamadaki ilk algı. Mesela şuna çok dikkat edin. Temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken genel sebeplerle sınırlama yapılmaz. Buna ne olur çok dikkat. Temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken genel sebeplerle sınırlama yapılmaz. Yani nasıl hareket ediyoruz? O genel sebeplerle sınırlama vurgusu ne bizim için? Mesela atıyorum tam biz böyle iş yerinde çalışırken bir tane emniyet amiri geldi dedi ki arkadaşlar kamu düzeni sebebiyle dışarı çıkamıyorsunuz dedi. Kamu düzeni dediğin ne? Yani neyi kastediyorsun kamu düzeniyle? Çünkü neden? Ucu çok açık değil mi? Genel ahlak, genel sağlık ne? Ama bunlar ne? Genel ahlak, genel sağlık kime göre ahlak? Bu yüzden muğlak ifadelerle temel hak ve hürriyetler sınırlanmaz değerli arkadaşlar. Bu işin ilk tarafı. Bu yüzden ki 2001'de getirilmiş bir uygulama. 2001'e kadar 71'de genel sebeplerle sınırlama yapılıyordu. 2001'e kadar da bu uygulama devam etti. 2001'de genel sebeplerle sınırlama kaldırıldı. Yani 2001'de dediğimiz gibi bu kural çıkartıldı ve bunu bir yasak olarak uygulamaya başladık. Genel sebeplerle sınırlama olmaz. Çünkü şöyle bir düşünün. Çok ucu açık. Yani kamu düzeni, genel ahlak, genel sağlık, milli bütünlük. Tamam da ne ama bunların bir içini doldurmak lazım. Bu yüzden bu kadar muğlak ifadelerle temel hak ve hürriyetleri sınırlandırırsanız eğer bu idarenin veya yürütmenin kontrolsüzlüğüne yol açar. Bu kadar muğlak ifadelerle bunu yaparsanız idarenin veya yürütmenin kontrolsüzlüğü dengesine yol açar değerli arkadaşlarım. Bu olayın birinci tarafı. İkincisi, temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken şuna ne olur çok dikkat. Sınırlamalar ölçülü olmalı. Yani meşru müdafaa dengesini konuşmuştuk, hatırlayın. Saldırıyla savunma arasında ne olmalı? Ölçülülük dengesi olmalı. Bu yüzden şuna çok dikkat. Mesela ben Güvenlik birimi olarak bir toplantı ve gösteri yürüyüşünde amacın aşıldığını düşünüyorum. Bu amaç noktası aşıldığı an itibariyle müdahale etmem lazım. Ama bu müdahalede ne olmalı? Kontrollü olmalı. İşte burada neye dikkat edeceğiz biz değerli arkadaşlarım? Ölçülük ilkesine dikkat edeceğiz. Bir diğer kriter, temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken, yani genel geçer konuşulurken, bir temel hak ve hürriyet sınırlandırılırken çok daha temel bir hakkın özüne, daha toplumsal bir hakkın özüne ne yapılamaz değerli kardeşlerim? Müdahale edilemez. Tekrar söylüyorum. Temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken çok daha temel bir hakkın özüne müdahale edilemez. Oraya lütfen ne yapıyoruz? Çok dikkat ediyoruz. Yani orada bir denge kurmamız, bir denge gözetmemiz lazım kıymetli arkadaşlarım. Yani neyi kastediyorum? Hani oradaki sistem benim için de hakkın özü. Mesela ben bir köşe yazarıyım. Atıyorum köşemde bir bakan hakkında çok olumsuz, hatta hakarete varan neler kullanıyorum? İfadeler kullanıyorum. İşte bunu yaparken, bu ifadeleri kullanırken bakan da bana karşı dava açtı. Ne davası açacak? Bir, tazminat davası. Bugüne kadar yaptığım yazılar için. İki, bir daha benim hakkımda yazı yazamasın diye de men davası açtı. Şimdi burada hukuk mahkemesi bir kişinin kişilik haklarını, bakanın kişilik haklarını korumaya çalışıyor. Peki bunu yapmaya çalışırken o gazeteyi kapatsa çok daha temel bir hakkı, basın yayın hürriyetini sınırlamış, hatta durdurmuş olmaz mı? Evet. Bu yüzden temel hak ve hürriyetler sınırlanırken değerli arkadaşlarım, bir hakkı sınırlarken çok daha temel bir hakkın özüne ne yapamayız? Müdahale edemeyiz. O noktaya dikkat. Bakın ölçülükle hakkın özü arasındaki fark şudur. Ölçülükte doğru hakkı sınırlıyorsunuz ama nasıl sınırlıyorsunuz? Abartılı. O kısmı yasak. Hakkın özünde yanlış hakkı da sınırlıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Oraya dikkat. Yani hakkın özünde yanlış hakkı da vurgu yapılıyor. Bu yüzden hakkın özüne dokunma noktasında bir problemimiz var. Onu bir belirlemiş olalım. Peki diğeri, temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken demokratik ve laik devlete ne yapılmalı? Uygun davranılmalı. Yani mesela atıyorum seçimlerde olaylar çıktı diye. Bundan sonra seçimler 20 yılda bir yapılsın desek mesela. O zaman ne olur değerli arkadaşlarım? Demokratik devlete aykırı davranırız. Hatırlayın. Demokratik devlette ne demiştik? Seçimler belli periyotlarla tekrarlanmalı demiştik. Bu yüzden altını çize çize söylüyorum. Temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken demokrasiye ve laikliğe çok dikkat etmemiz lazım. Bunlar bizim olmazsa olmazlarımız. Ayrıca Temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken bizim dikkat edeceğimiz en üst hukuk kuralı ne olabilir? Normal hiyerarşisini hatırlayın. Anayasa, yasa, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yönetmelik, genelge vesaire diye gidilirken en çok dikkat edeceğimiz yapı ne olabilir değerli arkadaşlarım? Anayasa. Bu yüzden temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken anayasanın sözüne ve özüne dikkat etmeliyiz. Temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken anayasanın sözüne ve özüne dikkat etmeliyiz değerli arkadaşlar. Bu husus bizim için çok önemli. Ve son olarak temel hak ve hürriyetleri idari işlemlerle sınırlayamazsınız. Örf adetle sınırlayamazsınız. Mutlaka kanun mevzuatı olmalı. Yani temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılmasında mutlaka ve mutlaka kanun mevzuatı olmalı değerli arkadaşlarım. Peki mutlaka kanunla sınırlayacağız ama buna eşdeğer metinler de vardı hatırlayın. Milletler arası anlaşmalar birincisi veya milletler arası anlaşmalara uygun bulma kanunları ilk başta. İkinci periyot neydi değerli arkadaşlarım bizim için? Milletler arası anlaşmalara uygun bulma. İlk kademe bizim için burası. İkinci periyot bizim için neydi? Olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnameleri. Üçüncüsü içtihatı birleştirme kararları. O zaman tüm bunlara bakıldığında değerli kardeşlerim, tüm bu fasıl konuşulduğunda temel hak ve hürriyetlerde kanunla sınırlanır ama iki hukuk kuralı daha içtihatı birleştirmeyi burada saymayın. Çünkü içtihatı birleştirme yargı içinde bir bütünlüğü sağlamaya yöneliktir. O zaman temel hak ve hürriyetler kanunla sınırlandırılır ama bunu söylediği zaman neyi de işin içine alın? Milletler arası anlaşma ve olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnamelerini de işin içine alın değerli arkadaşlar. Bu yüzden temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması kanunla, milletler arası anlaşmalarla ve olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle olacaktır. Bu noktaya çok dikkat ediyoruz. Peki, o zaman toparlayalım. Çok genel sebeplerle, ucu açık ifadelerle temel hak ve hürriyetler sınırlanmaz. Sınırlama yapılırken dengeli, ölçülü olmamız lazım. Bir temel hak ve hürriyet sınırlandırılırken çok daha temel bir hakkı, toplumsal bir hakkı ne yapamayız? Sınırlandıramayız veya müdahale edemeyiz değerli arkadaşlarım. Temel hak ve hürriyetlerde demokrasiye ve laikliğe ve anayasamıza dikkat etmemiz lazım. Ayrıca temel hak ve hürriyetler sınırlandırılırken kanunla, milletler arası anlaşmalarla ve olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle sınırlama yapılır. Kanunla, milletler arası anlaşmalarla ve olağanüstü Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle sınırlama yapılır değerli arkadaşlarım. Bu hususta ne yapıyoruz? Çok çok dikkat ediyoruz. Peki bunu belirledik. Şimdi temel hak ve hürriyetlerin kullanılma noktasındaki durdurma. Bakın durdurmayla sınırlama noktasına çok dikkat edin.
Durdurmada o hakkın kullanımını kesiyoruz. Saat 5'ten sonra sokağa çıkmak yasaktır desek mesela. O hakkı kullanma diyor artık. Ama temel hak ve hürriyetlerde ancak şu sebeplerle sokağa çıkılabilir dese, hala kullan ama sınırlandırarak kullan diyoruz. Bakın oraya dikkat. Bu yüzden hakkın kullanımı devam ediyorsa ama yoğunluğu düşürüldüyse bu sınırlamadır. Ama hakkın kullanılması belli saatlerle veya kesintisiz duruyorsa buradaki irade nedir bizim için? Durdurulmasıdır. Temel hak ve hürriyetlerin durdurulmasında 3 kriterimiz var. Hangi durumlarda durdurulur? ÖSYM bu soruyu çok sever. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasında durdurma 3 noktada. Savaş, seferberlik ve olağanüstü hal. Burada bir tane daha vardı. Sıkı yönetim de vardı. Ama ve lakin 2017 düzenlemeleriyle biz neyi kaldırdık? Sıkı yönetim uygulamasını kaldırdık değerli arkadaşlarım. Yani oradaki espri ne? Artık sıkı yönetim yok. Bunu olağanüstü halin 3. durumu olarak lanse ediyoruz. Yani aslında sadece terimi kaldırdık. Yoksa uygulama itibariyle yapı devam ediyor. Bu yüzden tekrar tekrar söylüyorum. Temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasında savaş, seferberlik ve olağanüstü hal dengesi var. Bu üçlü yapı. Sıkı yönetim 2017 itibariyle yok. Yani sıkı yönetimdeki periyot 2017 itibariyle yok. Buna ne olur? Çok çok dikkat ediyoruz kıymetli arkadaşlarım. Olağanüstü hal 3'e dönüştürüldü. Terim kalktı sadece. Özellikler aynen. Olağanüstü hal 1, olağanüstü hal 2, sıkı yönetim diyorduk. Şimdi ne diyoruz oraya değerli arkadaşlarım? Olağanüstü hal 1, olağanüstü hal 2, olağanüstü hal 3 diyoruz. Bu oradaki mevzu. Peki bu durumlarda dahi durduramayacağım temel hak ve hürriyetler yok mu? Yani savaş, seferberlik ve olağanüstü hal durumlarında dahi durduramayacağım temel hak ve hürriyetler yok mu? Evet var bu durumlarda dahi. Nedir onlar? Sert çekirdek haklar veya çekirdek haklar olarak geçer. Yaşama hakkı, vücut bütünlüğünün korunmasını isteme hakkı. Yani yaşama dair veya vücuduma zarar vermemeye dair ki bunlar biliyorsunuz kamu davasının konuları. Yani bu haklar ihlal edildiğinde bunlar kamu davası olarak da ön plana çıkıyor. Din, vicdan hürriyeti, düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti ve ceza hukukunun evrensel ilkeleri. Bunları konuşmuştuk ceza hukukunun evrensel ilkelerinde. Masumiyet karinesi demiştik mesela. İşte yargılama yapılmadan kimseye ceza verilmez demiştik. Savunması alınmadan kimseye ceza verilmez. Suç ve cezalar şahsidir. Gibi gibi gibi. Bunlar bizim için nasıl değerli arkadaşlarım? Buradaki yapılanma sert çekirdek haklar veya çekirdek haklardır. Yani bu durumlarda dahi çekirdek haklara ne yapamayız kıymetli arkadaşlarım? Müdahale edemeyiz. Peki şimdi kilit nokta şu. Çekirdek haklara dahi müdahale edebileceğimiz durum var mı? Evet var. Nedir o da? Savaş hukukuna uygun fiiller. Şimdi burada bu savaş hukukuna uygun fiillerde öğrenci arkadaşlarım diyor ki ya hocam sen bize dedin ki savaş durumunda çekirdek haklara müdahale edilmez dedin.
Oysa burada diyorsun ki savaş hukukuna uygun fiillerde çekirdek haklara müdahale edilebilir. Bu nasıl iş? Savaş durumundaki her fiil savaş hukukuna uygun bir fiil değildir. Savaş durumundaki her fiil savaş hukukuna uygun fiil değildir değerli arkadaşlar. Buna ne olur dikkat. Mesela olayın esprisi, olayın ritüeli şu bizim için. Çok düz bir mantıkla hareket ediyorum. Nedir oradaki espri? Savaş hukukuna uygun yapıda. Bakın, bizim bir tiyatro oyuncumuz vardı. Yani bir Atilla Olgaç. Siz onun rolleriyle bilirsiniz. Belki isim olarak bilmezsiniz. Kurtlar Vadisi'nde o dizinin ilk başlarında bu Çakırlı Baronlu falan dönemde Kılıç rolündeydi. Veya Hayat Bilgisi diye Perran Kutman'ın çok başarılı bir öğretmen oynadığı bir dizi vardı, Hayat Bilgisi. Orada din kültürü öğretmeniydi. İmna Sabirin deyip dolaşıyordu. O karakteri oynayan tiyatro oyuncumuz Atilla Olgaç'tı. Atilla Olgaç bir televizyon programında dedi ki ben de Kıbrıs'ta Barış Harekatı'na katıldım dedi. Orada dedi yaşananlar da çok trajik dedi. Mesela ben de dedi kontrolümü kaybettim. İki Rum esirin kafasına sıktım dedi. Böyle bir açıklama yapmıştı televizyon programında. Hatırlarsınız belki o programı. Orada ortalık ayağa kalktı. Rum yönetimi ayağa kalktı, Yunanlar ayağa kalktı falan. Gördünüz mü bak işte Türkler şöyle savaşçı işlemiş vesaire. Ertesi gün bu yine televizyona çıktı. İşte çok alkollüydüm, saçmaladım, yayında öyle bir şey yoktu dedi. Bir gün sonra çıktı, medya üzerine bir dizi çekecektik, etkilerini görelim dedik falan filan, kıvırdıkça kıvırdı. Niye? Eğer bunu kabul edersek bu savaş suçudur. Neden? Esir. Esir olduğuna göre neyi yok? Silah yok. Silah olmadığına göre de ne söz konusu? Çatışma durumu söz konusu değil. O zaman mevzu buna geldiğinden çatışma durumu madem söz konusu değilse hadise bizim için nasıl cereyan edecek? Madem bir çatışma durumu yoksa eğer, o zaman hadise şöyle cereyan edecek. Bu bir savaş suçu. Neden? Yani ben onu öldürmeseydim o beni öldürecekti diyeceğim bir durum yok. Esir o. Esirin de kendine has neyi vardır? Hukuku vardır. Bu yüzden değerli arkadaşlarım unutmuyoruz. Savaş hukukuna uygun fiillerle kastettiği çatışma ortamındaki meşru müdafalık fiillerdir. Yani ben onu öldürmeseydim veya zarar vermeseydim o beni öldürecekti veya zarar verecekti. Bakın mesela Kıbrıs'ta o dönemde bir savaş durumu var değil mi? Ama Atilla Olgaç'ın yaptığı neye uygun değil? Savaş hukukuna uygun bir fiil değil. Bu yüzden savaş durumundaki her fiil savaş hukukuna uygun bir fiil değildir. Bu yüzden çekirdek haklarda savaş hukukuna uygun fiillerde durdurma olabilir. Mesela oradaki asker bana ateş etmek üzereyken ben Türk askeri olarak ona ateş etsem ve öldürseydim, olay gayet savaş hukukuna uygun bir fiil olurdu. Kişinin yaşama hakkına müdahale ettim bak. En temeline müdahale ettim. Ama yapılması gereken bir müdahaleydi. Buraya dikkat değerli arkadaşlarım. Ayrıca Temel hak ve hürriyetler durdurulurken milletler arası hukuk kriterlerine de ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Temel hak ve hürriyetler durdurulurken milletler arası hukuktan doğan kriterlere de çok dikkat etmemiz lazım değerli arkadaşlarım. O husuda bir ne yapmış olalım? Bir belirlemiş, belirtmiş olalım. Peki ayrıca kötüye kullanma yasağı. Bakın <coughs> temel hak ve hürriyetlerde şuna çok dikkat. Hani bir genel geçer özgürlük tanımı vardır. Özgürlükler başkalarının özgürlüklerine dokunmadan her şeyi yapabilmektir. İşte temel hak ve hürriyetlerin ilk kriteri bu. Temel hak ve hürriyetler başkalarının temel hak ve hürriyetlerine dokunmadan her şeyi yapabilmektir noktasına geliyor. Olay ne bizim için? Bu Erol Köse ile Hülya Avşar arasında bir dava vardı. Neydi o davadaki durum? Orada Erol Köse, Magazin Gazetecileri Derneği miydi? Öyle bir şeydi. Hülya Avşar'a ödül almıştı Hülya Avşar. Ben Hülya Avşar'ın çok ahlaki yollarla bu ödülü aldığını düşünmüyorum dedi. Ben Hülya Avşar'ın ahlaklı bir kadın olduğunu düşünmüyorum dedi. Alkollüydü birazcık da. Çok ağır bir laftı. Burada Hülya Avşar tabii ki yapması gerekeni yaptı ve dava açtı. En başta tazminat davası açtı. İade itibar vesaire gibi sonuçları doğuracak bir dava. Orada Erol Köse mahkemede şunu demiş. Hülya Avşar'ın avukatları davanın tutanaklarını yayınlamıştı. Çok saçma sapan bir konuşmaydı çünkü böyle konuşma mı olur? Orada Hülya Avşar'ın avukatı tutanakları yayınlamıştı. Diyor ki Erol Köse, ben Hülya Avşar'ın çok ahlaklı bir yapısında olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim düşünce hürriyetim diyor. Hakim de ona diyor ki o kadar düşünme. Neden? Biz sana düşünce hürriyetini ona buna söv diye mi verdik? Bu yüzden temel hak ve hürriyetler başkalarının temel hak ve hürriyetlerine müdahale eder şekilde kullanılamaz. Kullanılırsa ne olmuş olur? Kötüye kullanılmış olur. Böyle kullanılamaz. Kullanılırsa tekrar söylüyorum, kötüye kullanılmış olur değerli arkadaşlarım. Bu hususa dikkat. Ayrıca temel hak ve hürriyetler devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütününe yönelik de kullanılamaz. Yani mesela siz bir gazete veya dergi çıkarıp bu ülkenin bölünmüş bir haritasını yayınlarsanız devlet ona müdahale eder. Çünkü ülkenin bölünmez bütününe yönelik fiiller anayasal bir ihlal oluşturur. Burada basın yayın hürriyetim var diyemez. Devletin ülke ve milletiyle bölünmez bütününe müdahale edilmez değerli arkadaşlarım. Peki gelelim sorularımıza. Böylece bu kısmı tamamlayalım. Genel sebeplerle sınırlama yasağı hangi yıl hukuk sistemimize dahil olmuştur? Yani genel sebeplerle sınırlama yapılamaz kuralı ne zaman hukuk sistemimize girdi? Ne zamanı değerli arkadaşlarım? 2001 yılı itibariyle hukuk sistemimize girdi. 1971'de genel sebeplerle sınırlama yapılabilir kuralı gelmişti. 2001'de bu kural çıkartıldı ve dedik ki genel sebeplerle sınırlama yapılamaz. Bir yıl kurum sınavlarında sormuştu. Bu yüzden 2001'deki düzenlemeyi unutmuyoruz.
Sıkı yönetim kavramı hangi yıl yapılan anayasa değişikliğiyle hukuk sistemimizden çıkarılmıştır? Çok popüler biliyorsunuz. 2017 yılı itibariyle sıkı yönetim kavramı terim olarak hukuk sistemimizden çıkartıldı. Olağanüstü halin 3. durumu olarak bunu ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. OHAL 3 olarak yorumluyoruz. Bu yüzden 2017'de bu düzenleme hukuk sistemimize dahil oldu. Gelelim buraya. Aşağıdakilerden hangisi sert çekirdek haklardan değildir? Masumiyet karinesi. Ceza hukukunun evrensel ilkelerinden. Dil vicdan hürriyeti. Tamam var. Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti. Evet var. Vücut bütününün korunmasını isteme hakkı. Evet var. Dernek kurma hürriyeti kişi hakları içindedir. Ama ve lakin sert çekirdek haklardan birisi değildir değerli arkadaşlarım. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacak. Ve temel hak ve hürriyetlerin durdurulmasında sert çekirdek haklara müdahale için en önemli kriter hangisidir? Demin konuştuğumuz neydi? Savaş hukukuna uygun fiillerde sert çekirdek haklara müdahale edebiliyoruz. Bu yüzden buradaki ifademiz de Adana olacak değerli arkadaşlarım. Böylece ne yaptık? Dediğimiz gibi temel hak ve hürriyetlerdeki temel kriterlerimizi oturtmuş olduk. Bir sonraki videomuzda sınıflandırmalara bakacağız. Sonrasında artık yasamaya geçişi yapacağız. Sonra yürütme, yargı diye hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz. Bu videomuzda da bizle birlikte olduğunuz için İsem Yayıncılık adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle efendim.